Merhaba değerli abonelerim, değerli izleyicilerim. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Evet, e, Mayıs ayının yorumlarını yapacağım. Yükseleni Güneş ve Ay Burcu Aslan olan tüm burçtaşlarım enerjilerinizi gönderin. Bakalım Mayıs ayı boyunca neler yaşayacağız? Kartlarımız bir öngörüde bulunsun bize bir aylık. Neler yaşayacağız? Bize ne söylemek istiyor kartlarımız? Nasıl uyaracak bir bakalım. Evet sevgili burçtaşlarım, elimiz kolumuz bağlı mı diyoruz Mayıs ayına girerken? Sanki kendimizi bir çıkmazda mı hissediyoruz? Bir türlü bir çıkış yolu yok. Bir yerlerden artık sıkıldım, bir şeylerden çözüm, çözüm, bir çözüm bulmak istiyorum diyorsunuz. Bir konuda bir ıı, durumdan çıkmak istiyorsunuz. Nasıl çıkabilirim diye düşünüyorsunuz aslında ama ıı, aslında kendi kendimize, kendi kendimize çıkamayız, çıkmaz yoldayız gibi düşünüyoruz. Çünkü e, aslında bu çektiğimiz zorluklar bize yeni bir dünyayı oluşturacağını, e, zorluklardan kendimize bir alan oluşturacağımızı, bir dünya, yeni bir hayat, yeni bir koşullar oluşturacağımızı söylüyor ve bu konuda da çok şanslı olduğumuzu söylüyor. Aslında bu e, düşüncelerimizi bıraktığımız zaman çok güzel bir hayatın bizi beklediğini, artık omzumuza yük olan, kendi düşüncelerimizle altında ezildiğimiz, altında kaldığımız bütün her şeyi bitirdiğimiz zaman çok güzel bir günlerin bizi beklediğini söylüyor. Bir de Birkaç seferdir hep bu kart çıkıyor, kılıç yedilisi. Hayatımızda galiba bize yalan söyleyen, bizi kandıran, bizi manipüle eden birileri var. Ee, birkaç defadır dikkat ediyorum. Her seferinde bu kılıç yedilisi çıkıyor. Her seferinde. Demek ki hayatımızda bize yalan söyleyen, bizi kandıran biri var. Bir bakalım, ben de bakmak istiyorum. Her seferinde çünkü bu çıkıyor birkaç haftadır. Ee, bize duygularını söyleyen biri, hatta bizi sevdiğini, bizim e, kendisinin şansı olduğumuzu gördüğünü söylüyor ama yalan söylediğini söylüyor kartlarımız. Ee, ya bizi kandırıyor ya kendi çıkarları uğruna e, bizden bir şeyler götürmek istiyor, ya sevgimizi almak istiyor. Kendisi hala e, daha da kalan kalıntılar bile arkasında gördüğünüz gibi, yani bütün sevgimizi ya almak istiyor, ya ilgimizi, ya bize ait olan ne varsa yani hep kendisinin olsun istiyor. E, gözü sanki üzerlerinizde gibi. Dikkat edin, bu kişi kim? E, ben de dikkat edeceğim. Bayağıdır böyle çıkıyor çünkü iyice e, düşünür oldum. Evet, duygusal yönden kandırılıyoruz ama bakın, duygusal yönden biz aslında onu şans olarak görüyoruz ya da karşılıklı birbirimizi şansımız olarak görüyoruz ama değil diyor kartlar. Şansınız değil, sadece karşınızdaki kişi yalan söylüyor. Eğer ki karşınızda yani öyle biri yok diyorsanız belki biz kendi kendimize yalan söylüyoruz. Eğer ki biri karşımıza çıktıysa bu kişi bizim şansımız diyorsak o kişi bizim şansımız değilmiş sevgili burçtaşlarım. Biz kendi kendimizi kandırıyoruz olabilir. Bir, bir şekilde de budur yani. Ee, ve bir şeylere başlamak istiyoruz. Kısmetimizde olan bir şey diyoruz bu aslında, ya da bize bir kısmet, bir şans, bir fırsat geliyor. Mayıs ayı boyunca e, bunları yaşayacağız galiba. O fırsatı değerlendirirsek güzel olur. Aslında çabucak birden bir fırsat gelecek hayatımıza. E, Bu gündemimizde her ne varsa, ne istiyorsak, biz ne düşünüyorsak sanki o fırsat karşımıza çıkacak. E, Bir aşk başlangıcı mı? Aşk başlangıcı çıkacak. Bir iş için izliyorsak iş çıkacak. Eğer ki bir sağlık açısından diyorsak sağlığımız yerine gelecek. Bir eğitime başlayacaksak bir eğitim fırsatı yakalayacağız. Ve sıkı sıkı sarılacağız bu hayatımıza, sıkı sıkı eğitim mi alacağız, sıkı sıkı sarılacağız alacağımız eğitime. Bir aşk mı bulduk, aşka mı başladık, sıkı sıkıya sarılacağız ve çok emek vereceğiz. Sağlığa da, aşka da, eğitimimize de ve işimize de sıkı sıkı sarılacağız. Çok güzel bir fırsatlar var. Bu ne fırsatıysa, hani hangimizin ne fırsat gelecekse altı yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Birçoğumuza güzel bir ilişki fırsatı gözüküyor. Çok şanslı bir döneme gireceğiz. Mayıs ayı e, bize sanki bir bereket olacak ama çok emek vereceğiz ya da çok emek vermişiz bir şeylere zamanında.
E, zamanda ektiğimiz e, şeyleri artık sevgi ektiysek sevgi alacağız. Ne ektiysek onu alacağız gibi gözüküyor. Ve şu rahatlığı, şu huzuru görüyor musunuz sevgili burçtaşlarım? E, Mayıs ayının sonuna doğru artık bir dinlenmeye ihtiyacımız olacak. Biraz yorucu geçecek galiba ki hızlı geçecek. E, yarısına kadar, Mayıs ayının yarısına kadar biraz e, hızlı geçecek olsa da Mayıs ayının yarısından sonra görüyorsunuz başlangıçlarımız ve e, kaybetmek istemediğimiz konumlarımız, koşullarımız olacak ve emek vereceğimiz bir işimiz, e, artık aşk, iş neyse biraz yorulacağız, dinlenmeye ihtiyacımız olacak ve dinlendikten sonra görüyor musunuz şu huzuru yakalıyoruz ve mutlu oluyoruz. Artık arkamızı yaslanıp mutluluğu buluyoruz sevgili burçtaşlarım. Duygusal olarak çok rahatlayacak gibiyiz. Sanki maddi manevi bir şeye doyum sağlayacak gibiyiz sevgili burçtaşlarım. İnşallah alta yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım ne gibi doyum sağlayacağız Mayıs ayının sonlarına doğru. Ee, yarısından sonra on beşinden sonrası bir harekete geçiyoruz. Bakalım on beşinden sonrası güzel bir huzura kavuşuyoruz inşallah Mayıs'ın sonuna doğru. Zaten şu iki huzuru görüyor musunuz? Arkasına yaslanmış, sevgisi dolu bir şekilde dolu dolu sevgilerle maddi manevi doyuma ulaşacağız. Bir de bakalım duygusal olarak neler yaşayacağız. Bu hafta çünkü duygusal bir hafta. Duygu yoğunluğu yaşayacağız. Geçen ay hızlı bir hareketlerimiz vardı. Hızımıza dikkat etmemiz gerekiyordu. Bu hafta da duygularımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, yine yalan çıktı, görüyor musunuz? Duygusal olarak sanki ya biz kendimize yalan söylüyoruz, birini karşı, birine karşı ya seviyoruz ya bir işi istiyoruz ama istemiyoruz belki de. Bir dikkat edelim bu konuya. Biri mi var hayatımızda bize yalan söyleyen, yoksa biz kendimize mi yalan söylüyoruz? Ya da etrafımıza mı? Bizi mutlu gibi görsünler gibi mi? Hani e, biraz severiz ya biz öyle etrafta şen şakrak gözükmeyi falan. Bir bakın, e, buna bir dikkat edelim. Duygusal olarak biz kendimizi mi e, güzel göstermeye çalışıyoruz, e, iyi gibi göstermeye çalışıyoruz duygusal yönden? Yoksa hayatımızda yalan söyleyen birileri mi var? Kim var? Bunu bir dikkat edin. Bir de duygusal olarak bir yere gitmek istiyoruz. Belki bu bayram nedeniyle, e, gerçi bu Mayıs ayıydı. Biraz önce çekimler bittiği için herhalde bayramda kalmışım. E, bir araba, bir yolculuk var ya bir yere gidiyoruz. Duygusal olarak belki birini görmek istiyoruz. Sevdiğimiz birini görmek istiyoruz. Ya da uzak mesafeli e, birilerine aramızda uzak bir mesafe varsa onları özlüyoruz. Belki Onları görme ihtiyacı duyabiliriz. Ve savrulmak çıkmış. Sanki artık savruluyor gibiyiz bir konuda, duygusal yönden bir boşlukta gibi hissediyoruz. Sanki bir yerden bir yere gitmek istiyoruz veya biri biz, biz, bizi bir şeyler çekiyor gibi bir yerden bir yere. Bir yaprak misali savruluyor gibiyiz. Duygularımız çok değişken olacak. Bu duygularımızı kontrol altına alalım. Çünkü dediğim gibi Mayıs ayında biraz duygularımız değişik olacak. Fazla hassas olacağız duygusal yönden. Ateş uşağı çıkmış. Toprak üçlüsü ve hava dörtlüsü. Evet, heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını koru. Belki bir iş konusundan yeni bir e, haber alacak olabiliriz e, bu Mayıs ayında. Yaratıcılığının gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncu ol. Belki de e, kendi yeteneğimiz üzerine bir işe başlayacak olabiliriz, bir hobimizi yapacak olabiliriz, hobi iş olarak yapacak olabiliriz. E, bir takım oyuncusu oluyor. Belki bir iş teklifi denk gelirse size, belki de o e, teklife ayak uydurmamızı söylüyor olabilir. E, hava dörtlüsü dinlenme ve dinlenme ya da tatile çıkma zamanı. Bir karar vermeden önce yeteri kadar zaman ayır, meditasyon çözüm sağlayabilir. E, belki de Mayıs ayında bol bol düşünüp kendimizin ne istediğini farkına varmamız gerekiyor. Bir şeye karar vereceksek, şurada bir şeye başlayacağız ya, bir şeye karar vermeden önce yeteri kadar kendine düşünmek için zaman ayır diyor ve meditasyon çözüm sağlayabilir. Bol bol içe dönüp meditasyon yapalım. Bir karşımıza bir fırsat, çünkü fırsat çıkacak. İki tane görüyor musunuz? Bir belki dünyamızı etkileyecek bir fırsat çıkacak. Çünkü dünyanın yanına çıkmış. Ee, bu kişileri iyice meditasyon yaparak biz kendimize mi yalan söylüyoruz yoksa etrafımızda mı yalan var? İş konusunda da öyle sevgili izleyiciler. Ee, biz düşünelim. Eğer ki bir karar vermeden önce böyle bir fırsat karşımıza çıkacaksa iyice düşünelim, meditasyon yapalım. Belki çözüm yolu budur demiş. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili izleyicilerim. Mayıs ayı yorumumuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız da abone olursanız çok mutlu olurum. Altta kimin hikayesi ise yazarsanız çok mutlu edersiniz. Hepinizin o güzel kalbinden öpüyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.